Öldürebilirdim. Cem Yılmaz'ı buradan uyaralım. Yani 8 yaşında ergen yaşlarda bunu düşünen birisi ve üstelik Boğaziçi Kimya'da okuduğuna göre daha da tehlikeli ve orada diyor ki tamamını seyrettiğiniz zaman neydi o?
Daha da tehlikeli.
Yok etmek üzerine, iz bırakmadan öldürmek üzerine çalışıyor.
Defne Samyeli'den olay açıklamalar. Bu nasıl Türkiye güzeli?
Haklılardı. Zira makyajsızdım hep.
İlk sahnemi Mısır'da aldım.
Ailece Mısır'a gitmeye karar vermiştik.
Haberi bıraktım. Ünlü olmaktan nefret ettim.
Önceliklerim değişti öyle olunca.
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Hem sunucu, hem şarkıcı, hem oyuncu 48 yaşındaki Defne Samyeli hayat öyküsünü Armağan Çağlayan'a anlattı.
Türkiye ve dünya bir haftayı daha geride bıraktı. Ama Türkiye'de siyaset hafta sonu tüm hızıyla sürecek.
Samyeli ilk haber spikeri yıllarını ben her zaman yoğun eleştirildim sözleriyle vurguladı.
Televizyona başladığım zaman da eleştirilmiştim. 18 yaşında ilk canlı yayınıma çıktım. Haberden önce bir 5 yıl, 4-4,5 yıl müzik eğlence programları, kendime ait show programlarım falan vardı. O zaman zaten bunların televizyonda ne işi var diye TRT kökenli olmayan her haber sunan ya da televizyonda herhangi bir şey sunan arkadaşıma yapıldığı gibi ben de çok ciddi bir eleştiri bombardımanı tutulmuştum ama
İşten çıkarıldığımı medyadan öğrendim. Yerime Ali Kırca geldi ama mutlu olmadı. O zamanlar gençliğinin bağrında henüz şarkıcılığa adım atamamış Samyeli ilk sahne teklifini Mısır'da almış. Sonrasında ilk eşinden boşanmış.
benim o işten çıkartılmamla birlikte bayramdı ve biz önden ailece Mısır'a gitmeye karar vermiştik. Mısır'a gittik. Benim ama aklım hep bu olan bitenlerde, ben acaba bu işi yapmamalı mıyım? Amerika'ya mı gitmeliyim? Galiba ben Amerika'ya gitmeliyim. Hani daha eğitimler almalıyım, şöyle şeyler yapmalıyım falan diye düşünüyorum. Bir restorana gittik, böyle sazlı, sözlü, müzikli. Orada bir Mısırlı şarkıcı var. Az da masa var. Baktı, aranızda şarkı söyleyebilecek olan var mı dedi. Benim çocuklar, eşim falan, annem annem, hadi Defne sen çık söyle dediler bana. Ben bir her yerde öyle bir sahneye <laughs> çıkıyorum zaten. Bu benim profesyonel işim olmadan önce de böyleydi. Kader ağlarını o zaman örmüş.
Evliliğim hiç ummadığım bir şekilde bitti.
Benim hayatımda çok büyük dönüm noktasıdır 2008. Evliliğim büyük bir Çalkantıyla sarsıldı ve sürpriz bir şekilde 6 ay içinde hiç ummadığım, önden hiç öngöremeyeceğim bir şekilde bitti.
Usta komedyen Cem Yılmaz'la bir dönem aşk yaşayan Defne Samyeli, iki ünlünün ilişki yaşamasının zor olduğunu söyleyerek Cem Yılmaz'a göndermede bulundu.
Onlar ünlü olmasaydı daha iyi ilişkiler olacağını düşünüyor musunuz Defne Hanım? Çünkü iki tarafta ünlü olunca başka bir şey oluyor o dengeler.
Benim bir tek ünlü bir kişiyle ilişki oldu. Onların dışındakiler ünlü değildi.
Niye canım?
Bu eğlence şov dünyası ünlüsü olmak başka bir şey sanırım. Tabii işi çok zorlaştıran bir şey. Bütün ilişkileri falan da çok zorlaştıran bir şey.
Dengeleri kurmak çok zor.
Çok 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 zor. İstediğiniz gibi sokağa çıkma konunuz bile hep düşünmek zorunda kaldığınız bir şey oluyor. Benim kendim için de geçerli ama hani ilişkide iki tarafta öyle olunca bu kaç katı birden.
İki çocuk annesi 48 yaşındaki Defne Samyeli katıldığı güzellik yarışmasından dolayı pişman mı?
Ben pişman değilim. Türkiye Güzellik Yarışması bana çok şey kattı. Bir kere hayal işimi benim önüme getirdi. Ben güzellik yarışmasına girdiğim zaman bu yarışmaya girenler televizyona çıkar diye bir şey yoktu ki bizim alıştığımız dönem. Ben ilk televizyonun düzenlediği güzellik yarışmasına katılan kişiyim. Ondan önce gazetelerin vardı. Oradan da benim neslim, oradan çıkan isimlerin işte fotoromanlarda fotoroman diye bir şey vardı. Ya da işte Yeşilçam filmlerinde oynamasına alışıktık biz. Yarışmada finalistken o zamanki patronumuz Cem Uzan bakıp bize işte benim televizyonum var, özel televizyon kanalım, hepinize böyle imkan sunacağım. İşte televizyonda işte sunuculuk imkanınız var, hepinizi deneyeceğiz dedikleri zaman zaten içimden bir ses o arada işte alkışlamaya başlamıştı. Tamam, ben kendi işimi buldum.
Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda, kimimiz yerle.
Çocukken keşke ölsem dedim.
Keşke.
Önce Armağan Çağlayan'ı buradan da tebrik ederim.
En temel.
Armağan gerçekten çok iyi programlar yapıyor. Çok iyi söyleşiler yapıyor. İnsanların gerçek yüzünü görüyoruz.
Görülmemiş tarafını diyelim.
Görünmemiş. Bir şey soracağım. Defne Samyeli'ni ben biraz Gülben Ergen'e benzetiyorum. Gülben Ergen sendromu gibi. Yani duruşuyla yakından tanır mısın?
Ay aynı şeyi içimden şu an geçirdim.
Şu an geçirdi ama İzzet Bey.
Geçirdin mi? Şu an yok hayır ya onu düşün. Yani evet, ben de seyrederken düşündüm yani.
Seyrederken düşün. Tamamla cümleni. Biz şimdi zihinden zihine şey yaptık ama.
Yani <clears throat> o kadar ilginç bir şey ki çok sempatik bir kadın değil yakından gördüğüm kadarıyla. Tanımıyorum, bir kere gördüm.
Güzel ama.
Çok güzel. Duruşu, havası, gülüşü.
Hoş. Avrupa'yı.
Yakında hani Mevlevi sözler falan da paylaşırsa Gülben Ergen kaçtı diyeceğim.
O tarafa oynamıyor Defne Hanım.
Hayır, Gülben Ergen kaçtı diyeceğim içine. 3 tane not aldım hemen söylediklerinden. Ünlü olmaktan bıktım demiş. Hayatınızı hangi işi yaparak kazanıyorsunuz Defne Hanım da bıktınız?
Emekli olun o zaman.
Şey müziği şarkı söylüyor.
Tamam, o zaman ünlü olmaktan nasıl bıkarsın ya?
Evet.
Yani <clears throat> Ali Kırca, benim yerime Ali Kırca geldi, o da mutlu olamadı demiş. Sizi tebrik ediyorum.
Ali Kırca ile kendinizi aynı ligde gördüğünüz için.
Ama bir şey söyleyeceğim şimdi İzzet.
Bir şey demedim abi, ben fikirlerimi söylüyorum. Sonra
Dönemde gerçekten haber dünyasında çok önemli bir yerdeydi bir. Ama diğer söylediklerinin hepsine katılıyorum. Bu yaptığı işler Defne Samyeli medya, müzisyenlik, entertainment yani dediğimiz işler eşittir ünlü olmakla zaten reytingle yukarıya seni taşıyan, daha fazla kitlelerle buluşturan bir durum. Bu biraz tabii manasız bir açıklama olmuş.
bir de şey diyor, yani birini öldürebilirdim. Cem Yılmaz'ı buradan uyaralım. Yani 8 yaşında ergen yaşlarda bunu düşünen birisi ve üstelik Boğaziçi Kimya'da okuduğuna göre daha da tehlikeli ve orada diyor ki tamamını seyrettiğiniz zaman neydi o?
Daha da tehlikeli.
Yok etmek üzerine, iz bırakmadan öldürmek üzerine çalışmalar yapmış.
Aa.
Yani Cem Yılmaz hemen bir şey alsın, nedir, koruma falan alsın kendine. Ucuz atlatmış diye.
Konduramadım Cem Bey.
Şimdi biraz önce söylediğin, en başta söylediğin konu var ya İzzet.
Gülben Ergen.
Yani şimdi profil anlatılan dinlediğinle yaşayan kadın arasında dağlar kadar fark var. Bu videonun içinde çok geçmedi ama mesela benim çok şaşırdığım bir şey söylemek istiyorum. Defne Samyeli bu Türkiye'nin aydınlık yüzlerinden bir tanesi. Hem eğitimiyle hem duruşuyla.
Kesinlikle.
Fakat tek anlamadığım şey bu aydın ve vizyoner kadının özellikle küçük çocuğunun sosyal medyadaki paylaşımlarına hiçbir şey söylememiz.
Anne olarak sen yorumla.
İzzet, bak 14 ve 16 yaşların, 14 ben gördüm ve 14 galiba, 16 yaşında da.
Sen yorumla.
Şimdi bu annenin, bu profildeki bir annenin uygun bulmayacağı bir profil. Ben bir kızın mini etek giymesin, kızın bikini giymesin değil. Yani bikini var, yaşam tarzı de.
Yaşam tarzı diyorsun. Fotoğraflanması.
Bak hayır, bikini var, bikini var. Ne demek istediğimi anladın mı? Henüz daha reşit olmayan bir çocuğun yaptırdığı bir sürü suratına estetik var. Bu profildeki bir annenin bunlara müdahale etme olması lazım.
Belki ediyordur ama kız kabul etmiyordur Deniz Hanım.
Ve evet destekliyor. Anne destekliyor. Evet ve müdahalesi var.
Açıklama olarak destekliyor gibi görünebilir ama arka planda belki daha da endişeli olabilir kızı için.
Benim kızım 18 yaşından önce estetik yaptıramaz.
Sen ilk estetiğini kaç yaşında oldu?
21.
Öyle mi?
Reşit'ten sonra.
Zaten 18 yaşından önce burun ameliyatı vesaire bilmem ne, bunların hepsi çok riskli şeyler.
Şeyden sonra. Şimdi bikini
Sağlık için olmadığı sürece tabii.
Tabii sağ ol.
giymek, bikinili fotoğraf paylaşmaya karşı olacağımı düşünmüyorsunuz ama bakın reşit olmayan çocukların ya da çok yeni reşit olmuş bir kızın, tekrar diyorum her bikinili fotoğrafta değil benim bu söylediğim.
Asla.
Sadece ben bazen bakıyorum böyle Defne Samyeli'ne doğru, konuşması, ağırlığı, hoşluğu.
Şurada seyrettiğin zaman hayran kalırsın.
Evet.
Ama yaşam yani ünlü olmak istemiyorum ama şarkı söylüyorum. Ünlü olmak istemiyorum ama Cem Yılmaz'la
Cem Yılmaz da çıkıyor.
Ben ne hissettim biliyor musunuz?
beraberim. Ünlü olmak istemiyorum ama ünlü iş insanımızın yatındayım. Hadi canım yapmayın, bu kadar da
Ben ne hissettim biliyor musunuz
Kafa karışık.
insanları aptal görmeyin.
canlı mesela?